Hepinize merhaba arkadaşlar. Redi Ekran'a hoş geldiniz. Bugün en iyi şekilde ve en kolay şekilde nasıl e, abone ol butonu eklerin onu göstereceğim. Öncelikle gençler teker teker başlayalım. Adobe After Effects programının sizde olması lazım. Ben iki bin yirmi sürümünü kullanıyorum. Yani şart değil. E, iki bin on yedi sürümü de olabilir. Sizin iki bin on sekiz de olabilir. iki bin on yedi iki bin on sekiz olsa göstereceğim e, şekilde daha rahat yapabilirsiniz. Şimdi gençler bu virüs programından bir çıkalım. Şimdi daha deminki gelen dosyalarından falan bilgisi yok. Sadece koruma amaçlı. Herhangi bir at-, bunu atacağım. Bunda herhangi bir virüs yoktur, haberiniz olsun. E, açıklama kısmında e, bu dosyayı bırakacağım. İndirin. İndirdikten sonra proje dosyası final var gençler. Ona tıklıyoruz. Bismillah deyip tıklayalım. Gençler bura açıldıktan sonra dediğim gibi iki bin yirmi sürümü olduğu için bu dosya iki bin on yedi iki bin on sekiz sürümlerinde çalışan bir dosya. Yani o şekilde. Onun için gençler, e, yani bu, bunu kafanıza takmanıza gerek yok. Okey diyeriz. Buna da okey deyin. Okey deyin abi. Ondan sonra gençler dediğim gibi iki bin yirmi sürümü olduğu için tekrar ediyorum. Böyle gelebilir. Standart var. Standarta tıklıyorsunuz abi, buraya geliyor. İlk zaten büyük ihtimalle logo kısmı gelmesi lazım. Ya da bunlar gelirse siz direkt logoya geçin. Gençler şimdi ke-, e, öncelikle kendi kanal logonuz vardır illaki. Onu buraya koyuyoruz. Benim vardı abi. Bir saniye. Gençler şimdi bu logoyu alıyoruz abi. Buraya koyuyoruz. Buraya koyduktan sonra bunu otur diyoruz böyle. Shift falan filan, bazı YouTuber'lar shift falan filan çok dikkatimi çekti yani. Yani onlara gerek yok. Şimdi adam bilmez shift'i falan. Kaldırırsın, bir şey sildirirsin, dosyayı falan oynatırsın ya çocuğu. Ya da genci ya da abimizi, kardeşimizi, yani gerek yok. Bunu bu şekilde böyle koyar oturdursun abi. Ondan sonra gençler oturdu mu diye buraya gelin, buraya bakın. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde oturmuş. Ondan sonra bu at, e, kanal adı yerine iki kere e, sol tık yapıyoruz gençler. Buraya kendi kanal adınızı yazıyorsunuz. Mesela benimki Redi. Redi yazdıktan sonra bu, bu tarafına geliyorsunuz. Amblemin olduğu tarafına geliyorsunuz. Boşluk tuşuna basıp ayarlayabiliyorsunuz. Sil tuşuna basıp ileri alabiliyorsunuz. İleri geri aya mantığıyla. Ben bu şekilde aldım. Ondan sonra gençler bize katılım var. Bize katılım siliyoruz abi.
Yani kanalı hangi içerikleri üretiyorsa, mesela benim oyun kanalı ya da eğitim kanalı şeklinde üretiyorum. Bir de arada bir piş falan işte o şekilde. Yani kanalım benim çok yoğun. Her video var yani aşağı yukarı. Yağmur sesinden tuş sesine tam onu geçelim. Mesela ben eğlence kanalı. O ya, buradaki yazı çok büyük olursa abi bunu buradan geliyorsunuz. on sekiz yapıp kısıyorsunuz. Gördüğünüz gibi gençler bu şekil geldi. Ondan sonra bu üstteki yazıya gelirsiniz. Bunu böyle ortalayalım ki pis görükmesin. Ya da böyle tam böyle güzel. Şimdi geldik gençler işin püf noktasına. Buraya iyi bakın ve iyi dinleyin. Buradaki şey boş kaldı değil mi? Çok uzak kaldı. Gençler şimdi bu birinci, bir, iki, üçüncü sıradaki ver, ver fit yazıyor işte. Ona, ona burada ok, e, böyle bir işaret var ok gibi. Ona tıklayın. Transform var. Ona da tıklayın, aşağı insin. Gençler şimdi bu e, poziton var. Pozitondan bunu buraya, bu tarafa böyle çekeceğiz. Şimdi iyi bakın oraya. İşte dediğim gibi püf noktası bura. Bu gelebilir. Böyle basın. Şu an geliyor o tarafa. Biraz böyle çekin. Yavaş yavaş acele etmeden çekelim oraya. Görüldüğü gibi geldi gençler. İsterseniz bu taraftan da bu Anchor point var. Ondan da biraz bir tık yukarı yapalım. Gördüğünüz gibi oturdu. Çok basit ve kolay bir şekilde yaptık gençler. Şimdi çok güzel bir yere gelelim. Final bölümüne basıyoruz. Final bölümüne bastıktan sonra böyle bir ekran gelebilir. Bunu e, çekin. En e, e, şey dip tarafına doğru böyle çekin ki görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi gençler çok basit bir şekilde abone ol butonu ekledik. Şimdi buna bir ses de eklesek güzel olmaz mı? Olur bence ama yani isteyen isteyen için de gösterebilirim. Yani inşallah bir sıkıntı çıkmaz. Şimdi dediğim gibi gençler ben size dosya vereceğim. Dosyanın içinde buton klik var, versiyon var. Onu alıyorsunuz abi. Ondan sonra buraya geliyorsunuz. Buraya bırakın. Bıraktıktan sonra ne taraftan gelirse onu o tarafa doğru ayarlayacağız. Yani sesin geldiği yöne doğru. Tam buradan mı başlıyor? Tamam. Güzel bir şekilde ayarladık. Benim gibi yaparsınız. Ben direkt fareye getirdim. Buradan buraya getirdiğim zaman mesela bakın şimdi.
Gördüğünüz gibi güzel bir şekilde oturdu. Şimdi buradan böyle hmm, şimdi buraya zil sesi ekleyelim. Buton, bir daha butonu buraya alalım abi. Butonu aldıktan sonra buton gelmiş. Bir de buraya alalım. Bir saniye. Önce buradan bir ayarlayalım. Gördüğünüz gibi çok kolay ve çok basit bir şekilde böyle oldu. Zil sesi eklersiniz, eklemezsiniz. Orası sizin bileceğiniz iş. Yani zil sesini de gösteririm ama yani bence bir gerek var mı? Olsun, ben sizin hatırınız için göstereyim. Zil sesinde aynı buna orantılı yapalım ki güzel, ikisi bir aynı çıksın. Gördüğünüz gibi çok basit ve kolay bir şekilde yaptık gençler. Yani gençler şimdi işin kayıt kısmına geldik. Burayı iyi, iyi dinleyin ve iyi takip edin. Ne olur ne olmaz. Şimdi bu e, composition diye bir şey var. Ona tıklayın gençler. Add to render bilmem bir şey var. Ona tıklayın abi. E, gördüğünüz gibi gelmiş gençler. Ondan sonra Loose Lens diye bir şey var. Ona tıklayın abi. Böyle üstüne tıklayın. Tıkladıktan sonra bura abi, burayı hiç ellemeyin. Bu e, House diye bir şey var. İşte R G var. Onu değiştirin. R G alfa yapın. Ondan sonra OK'ye basın abi. Ondan sonra OK'ye bastıktan sonra render'e basın. Şu an kaydetti gençler. Kaydettiği yeri bu şekil öğrenebilirsiniz. Bu şekil yapamazsanız eğer bu yaptığınız zaman bak şu an buraya iyi bakın. Sonra hatalarına karşılaşmayın. Bu geliyorsa abi endişelenmeyin. Olmuştur. Olmuş demektir abi. Niye dersin? Buraya final yazın. Gördüğünüz gibi olmuş gençler. Bakın. Yani eğer dediğim gibi buraya basarsanız çıkmazsa sıkıntı yapmayın. O işe varsa gelmiş demektir. Buraya direkt benim yazdığımı yazın abi. Bir sefer yapıyorsanız e, final yazdıktan sonra iyi bakın. Final yazdıktan sonra çıkar dosya, tamam mı? Gençler video buraya kadardır. Lütfen kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yani ailemize katılın, böyle güzel e, videolar gelir. Yani böyle eğitim tarzında. E, oyun videolar da var gençler. Lütfen onlara da biraz katkı yaparsanız sevinirim. Görüşmek üzere. Allah'a emanet. Hoşça kalın.